Biraz yaklaşsa sistem ustan çekemiyor mu adamı ya? Uzak duruyor. Zor bir sezon geçiriyoruz. Aslında bizim hedefimiz ilk ikiden çıkabilmekti ama biliyorsunuz bizim geldiğimiz süreçte bunu sürekli çok dile getirmedik ama zor bir süreçte geldik. Çok şanssız maçlar kaybettik, puanlar kaybettik. Baktığınızda da derbi maçların çoğunu aldık. Bizim futbolcuların e, yapısından, tecrübesinden kaynaklanıyor. E, bu sezon başında silinen üç takımdan, eksi üç puan silinen üç takımdan birisi bizdik. Üçümüzün de düşeceği görüşünde de onu da çok şu an net söylemek istiyorum. Sezon başında söylemedim. Sezon başında bunları yüzüme söylediler. İkisi düştü zaten. Biz de çok şükür şu an Süper Lig'e oynuyoruz. Ve ben yarın tabii ki zorlu bir e, rakiple oynuyoruz. E, onlar da güçlü ama biz de güçlüyüz. Biz Bursaspor'uz. Şampiyon olmuş bir camiayız. Biz inanıyorum ki futbolcularımız e, Bursa'yı sevindirecek. Hatta şunu söyleyeyim. Çift bayramı birden yaşayacağımızı e, düşünüyorum. Biz bir aileyiz. Şehir olarak aileyiz. Camia olarak aileyiz. Ve biz büyük bir camiayız. Ne kadar şanssız maçlarda puanlar da kaybetmiş, kaybetmiş olsak şu an bulunduğumuz nokta hedeflediğimiz nokta değil ama çok şükür şu an Süper Lig için Fin- şey oynuyoruz, yarı final oynuyoruz. İnşallah finali de oynayacağız. Şu an bizim için rakibin kim olduğu önemli değil. Önemli olan bizim futbolcularımızın istemesi. Bu saatten sonra artık teknik direktörün olsun, bizim olsun, e, camianın olsun e, yapabileceği bir şey yok. Sahada artık futbolcularda bütün e, sorumluluk.
İnşallah kazanacağız. Süper Lig'e çıkmayı planlıyoruz ama bakalım inşallah.
Vallahi maçla ilgili olarak düşüncemiz bizim sezon başından belli, net bir şekilde ortada. Bizim ait olmadığımız, birlikte olduğumuz bu süreçte takımın en iyi şekilde arkasında duran cefakar Bursaspor taraftarı bugün gene üstüne düşeni yaptı.
Abi e, takımının ruhundan ve her zamanki direnişinden çok memnunum. E, inşallah kümeye çıkacağız. Yeniden zirveye diyorum.
Varsa.